Evet canlar, şimdi başlıyoruz. Düzce Milli Eğitim Bakanlığı'nın gönderdiği örnek soru çözümleriyle başlıyoruz. Evet. Hemen başlayalım. Şimdi evet. Bill ve Jane arasında geçen bir diyalogla başlamışız. Ne diyor? Hi Jane, is there anything to do after the chess course? I have no plans. Why? We'll have a surprise birthday party for Betty in this afternoon. How about joining us? I'm so sorry, my buddy, but you know that we don't get on well with her, demiş. Peki. Ne diyor şimdi? Bill, ee, satranç kursundan sonra yapacağın bir şey var mı diye soruyor. Ondan sonra Jane ne diyor? Planım yok, niye soruyorsun diye cevap veriyor. Surprise birthday party, yani sürpriz bir e, doğum günü partisi yapacaklarmış öğleden sonra. Bize katılmaya ne dersin diyor. Ondan sonra Jane de ne diyor? Üzgünüm diyor. Ama biz onunla pek iyi geçinemiyoruz biliyorsun diyor. Get on well, iyi geçinmek. İyi geçinemiyoruz onunla. We don't get on well with her demiş. Which of the following is not correct demiş. Hangisi doğru değil? Jane doesn't have anything to do in this afternoon. Doğru mu? Evet, doğru. Yapacak bir planı yok. I have no plans diyor. Jane and Betty are close friends diyor. Jane ve Betty yakın arkadaşlar mı? Hayır, yakın arkadaş değiller. Hatta Jane Betty ile çok da iyi anlaşamadığını I don't get on well with her diye açıklamış zaten. Bill wants Jane to attend the party. Bill Jane'in partiye gelmesini istiyor. Evet, katılmasını istiyor. Attend katılmak demekti biliyorsunuz. Katılmasını istediği için çağırıyor zaten. Jane has an excuse for Bill's invitation. Jane'in Bill'in davetine kabul etmemek için bir e, bahanesi, bir sebebi var mı? Evet var. Çünkü Betty ile iyi anlaşamıyor. O zaman cevabımız ne oluyor? Cevabımız Bursa oluyor. Evet. İkinci sorumuza bakalım. My friend is coming to Japan to visit me today. I want to prepare a meal for her, but I can't decide what should I should cook. Ne pişireceğime karar veremiyorum diyor Japonya'dan gelen misafirim için. It can be traditional demiş. Why not? I can cook it. My grandma has a yummy recipe. Evet. Traditional yani geleneksel bir yemek pişirebilirsin diyor. Arkasından da why not I can cook it dediğine göre, hani bunu pişirebilirim dediğine göre demek ki bir yemek önerisi e, vermesi gerekiyor B kişisinin. Yemek önerisi arayacağız. Bakalım. How about cooking sushi? Is there any meat in it? How did you learn it? What kind of food does your friend like? Yemek önerisi arayacağız demiştim. O zaman cevabımız ne olacak yemek önerisi olarak? How about cooking sushi? Yani sushi pişirmeye ne dersin? Çünkü hem traditional yani geleneksel bir yiyecek hem de Japon olarak bir Japon'a ikram edilebilecek ideal bir yiyecek. My grandpa has a yummy recipe. Yani büyük annemin güzel bir nesi var diyor, tarifi var diyor. Cevabımız hangisi? A seçeneği. Is there any meat in it? İçinde hiç et var mı? Burada anlamsal olarak yanlış. How did you learn it? Nasıl öğrendin onu diyor. Bu da anlamsal olarak yanlış, pasaja uymuyor. What kind of food does your friend like? Arkadaşın ne tür yiyecekler sever? De anlamsal olarak uymuyor. Çünkü sevdiği yiyeceklerle ilgili bir şey söylememiş sorunun arkasında. Üçe geçelim. Daniel ve John arasında geçen bir diyalog. Hello, I'm Daniel. How can I help you? Hi, I bought a fridge last month, but it isn't working properly now. Okay, can you please give me your order number? It's nine eight four six two one five. Hold on a minute, please. Okay, I see your order. Then we'll take the fridge to check it and inform you in a short time. Thank you. Have a nice day. Şimdi burada bir telefon görüşmesi var çocuklar.
Daniel ve John arasında ne olmuş? Daniel müşteri hizmetlerinden olan arkadaş. John da bir ne satın almış? Buzdolabı satın almış. Geçen ay bir buzdolabı satın almış ama düzgün çalışmıyor diyor. Properly, bu örnek sorularda da çok çıkıyor çocuklar. Güzel bir kelimedir. Düzgün, muntazam anlamında kullanılır. Güzel bir kelimedir, öğrenmekte fayda var. Bir buzdolabı almış ama düzgün çalışmadığından şikayet ediyor. Daniel ne diyor? Can you give me your order number? Yani sipariş numaranızı, order sipariş demek, sipariş numaranızı verebilir misiniz diyor. Sipariş numarası veriliyor. Hold on a minute please. Hold on, telefon görüşmesinde hatta beklemek. Bir dakika bekler misiniz lütfen diyor. Orada sipariş numarasını girip kontrol ediyor. I see your order, then we'll take the fridge to check it and inform you in a short time. Numarayı gördüm diyor. Şimdi e, buzdolabını alıyoruz. Check it, kontrol ediyoruz. Bakıyoruz neresinde ne var diye. And inform you in a short time. Inform bir fiil, information, bilgi. Inform onun fiil hali. Size kısa bir zaman içerisinde bilgi vereceğiz diyor. John da teşekkür edip have a nice day, yani iyi günler diyor. Which of the following is not correct according to the conversation demiş. Daniel works at a call center. Doğru mu? Doğru. Daniel müşteri servisi de çalışıyor. Call center'da çalışıyor demiştik. John calls Daniel because he has a problem. Doğru mudur? Doğrudur. Ee, bilgisayar demişim. Buzdolabı ile ilgili bir sıkıntısı var. John can't find his order number. John sipariş numarasını bulamıyor mu? Hayır, buluyor. Hatta söylüyor. Cevabımız bu ama gene de diğerlerini check etmekte fayda var. Daniel helps John at the end of the conversation. Jen, Daniel John'a yardım ediyor mu diyaloğun sonunda? Evet, ediyor. Onun işini tamamlamasını sağlıyor. Cevabımız Ceyhan. Ceyhan doğru değil. Evet. Dördüncü soru. Hemen bakalım. Hello, I'm Tom. Like many people today, I generally use the internet.
I start the day by reading online news while having breakfast. I can do a lot of things on the internet, such as paying bills and credit cards. I usually do online shopping. When I want to watch movies or videos, I can connect to the internet using my tablet or my phone. I think I spend about five six hours a day on the internet demiş. Şimdi Tom kendi hakkında bazı bilgiler veriyor internet kullanımı ile ilgili. Ne diyor? Kahvaltımı ederken güne online, yani telefon üzerinden, tablet üzerinden haberleri okuyarak başlarım diyor. İnternet üzerinde çok işlem yapabiliyorum. Such as paying bills. Pay bills, e, faturaları ödemek. Such as örnek vermek için kullanılan. Örneğin, yani faturaları ödüyorum. Kredi kartlarımı ücretlerini ödüyorum demek istemiş. Genellikle, usually çoğunlukla, genellikle online shopping yapıyorum diyor. When I want to watch movies or videos, I can connect to the internet using my tablet or my phone. Video ya da film izlemek istediğim zaman tabletim veya telefonum üzerinden internete bağlanıp bunları yapıyorum diyor. I can connect to e, internet using my tablet. Connect bağlanmak demek biliyorsunuz. Günde aşağı yukarı diyor beş altı saatimi spend harcamak, geçirmek anlamında beş altı saatimi internette geçiriyorum diyor. Bayağı yüklü bir zaman. Şimdi hangisinin cevabı yok? Does not have an answer. Pasajda hangi sorunun cevabı yok diyor. What are Tom's reasons for using the internet? Tom'un interneti kullanma nedenleri. Reasons neden, sebep. Tom'un interneti kullanma sebepleri pasajda var mı? Pasaj zaten tamamen bunun üzerine kurulu. How many hours a day does Tom spend online? beş altı saatini internette geçirdiğini söylüyor. How many hours? Kaç saat internette kaç saat geçiriyor diye soruyor. beş altı saat geçirdiğini biliyoruz. Which devices does Tom Which devices does Tom use'u orada yazmayı unutmuş. Does Tom use when he watches a video? Video izlerken hangi e, aletleri kullanıyordu? Tabletini ve telefonunu kullanıyordu. Where does Tom usually use the internet? Tom interneti nerede kullanıyor çoğunlukla? Bununla ilgili bir bilgimiz var mı? Pasajda veriliyor mu? Verilmiyor. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Cevabı olmayan soru Denizli.
Beşe geçelim hemen. Mary ve John arasında bir diyalog var. Ne diyor Mary? I'm going to go to the book fair this Sunday afternoon. Would you like to come with me? Kitap fuarına gideceğim diyor. Bu pazar öğleden sonra kitap fuarına gideceğim. Benimle gelmek ister misin diyor. John ne diyor? Which of the following should John say to refuse the invitation giving a reason? Bir sebep belirterek, bir bahane üreterek davetiyeyi reddetmemiz gerekiyor. Bir sebep belirteceğiz ve reddedeceğiz. Bakalım. I must finish my project but I can't refuse it. Şimdi burada ne diyor? E, projemi bitirmeliyim ama seni reddedemeyeceğim diyor. Refuse reddetmekti biliyorsunuz ama seni reddedemeyeceğim. Yani kabul ediyor burada. Bu bizim istediğimiz cevabı vermiyor. Why not we can go there together? Why not? Neden olmasın? Yani gene bir kabul e, cümlesi. We can go there together. Beraber gidebiliriz diyor. Burada da bir acceptance yani kabul var. Thanks for inviting. My cousins are coming us this weekend. Thanks for inviting. Ee, davet ettiğin için teşekkür ederim. Ama hafta sonu kuzenlerim geliyor diyor. Burada bir refusal durumu var. Yani bir red durumu var. Ve bir bahane, bir sebep söylüyor. Bizim cevabımızı, istediğimiz cevabı karşılıyor ama gene check edelim D şıkkını da. I'm sorry but I can't join you. Burada sadece bir refusal var ama bir sebep gelemeyeceğini, niye gelemeyeceğini dair bir sebep söylemiyor. Bu yüzden bizim sorumuzun cevabını karşılamıyor. Sorumuzun cevabı Ceyhan. Evet. Geçelim. Eva ve Mike, Eva, Mike, Dave ve Emily arasında geçen dörtlü bir diyalog. Hi friends, there's a great movie. Shall we watch it together on Saturday afternoon demiş. I can't refuse it. What time will we meet? Why not? What is the film about? I have lots of things to do. Thanks for inviting demiş. Which of the following is not correct according to the conversation above? Yukarıdaki diyaloğa göre hangisi doğru değil? Which is not correct demiş. Hangisi doğru değil? Mike misses his chance to watch the film demiş. Miss kaçırmak anlamında.
Chance, şans. Mike film izleme şansını kaçırır demiş. Ne diyor Mike? I can't refuse it. What time will we meet? Burada bir kaçırma durumu söz konusu mu? Şans kaçırıyor mu? Yok. Gayet net bir şekilde I can't refuse it. Yani ben bu teklifi reddedemem. Ne zaman buluşuyoruz diye hemen teklifin üzerine atlıyor. Dolayısıyla bu doğru değil. Ama hemen check edelim gene. Dave needs some details about the film. Dave'in bazı detaylara ihtiyacı var. Details, detay, detaylara ihtiyacı var diyor. Ne diyor Dave? Why not? What is the film about? Evet, film ne hakkında diye soru soruyor. Detay istiyor. Emily refuses the invitation. Ne diyor Emily? I have lots of things to do. Thanks for inviting. Yapmam gereken çok şey var. Davet için teşekkür ederim diyor. Dolayısıyla Emily refuses the invitation. Doğru. Eva invites her friends to a movie. Eva arkadaşlarını bir parti, bir filme davet ediyor. Doğru. Yani cevabımız neydi? Adana. Mike misses his chance to watch the film. Evet. Yediye bakalım. The table below shows Rita and her friends' opinions about some types of music. Bazı müzik türleri var. Opera, tekno ve pop müzik. Rita, Tina, Sarah ve Andy'nin bu müzik türleri hakkındaki fikirlerini yazmış. Soruda ne diyor? Which of the following is not correct according to the table above? Yukarıdaki tabloya göre hangisi doğru değil diyor. Şimdi şıklar üzerinden e, giderek tabloyu yorumlayalım. Çünkü tabloyu önden okursak zaten vakit kaybetmiş olacağız. Şıkların verdiği bilgilere göre tabloya geri dönüş yaparak zaman kazanalım. Rita finds opera absurd and prefers listening to other types. Ne diyor Rita? Operayı absürt, yani komik ve tuhaf buluyor. Absürt yani alakasız, komik, tuhaf anlamında kullanılan bir sözcük. Prefers listening to other types. Rita operayı tuhaf buluyor. Diğer türleri dinlemeyi tercih ediyor demiş. Bakalım Rita'nın operayı ridiculous bulduğunu görüyoruz. Tekno ve pop'u amazing ve energetic, yani harika ve enerjetik buluyor. Bu doğru mu?
Bu doğru mu canlar? Operayı absürt buluyor. Diğerlerini e, tercih ediyor diyor. Bu doğru mu? Doğru. Sarah prefers listening to opera to techno. Sarah operayı teknoya tercih ediyor. Sarah'ya bakıyoruz hemen. Operayı relaxing buluyor, rahatlatıcı buluyor. Teknoyu ne buluyor? Unbearable. Yani katlanılamaz, tahammül edilemez buluyor. Bu doğru, evet. Opera dinlemeyi tercih ediyor. Rahatlatıcı buluyor çünkü. Tina is keen on opera and finds it terrific. Tina operayı seviyor. Keen on, interested in'le aynı anlamdaydı. Yani seviyor, ilgileniyor. Tina bakalım operaya ne demiş? Tina absürt demiş operaya. Operayla hiç alakası yok. Dolayısıyla bu şık yanlış. Ama gene check edelim D'yi. Andy can't stand opera and prefers listening to others. Andy'nin opera hakkındaki fikrine bakalım. Unbearable. Yani katlanılamaz buluyor. Can't stand, dayanamıyor, katlanamıyor anlamında. Bu da doğru. Cevabımız Ceyhan. Yani Tina is keen on opera and finds it terrific. Bu cevap yanlış çocuklar. Evet. sekize geçtik. How often do you use the internet? How often ne sıklıkta anlamında kullanılan bir soru kalıbı. Carl bir cevap veriyor. Jane, oh, you can't be serious. You're an internet addict. Internet addict, internet bağımlısı. You can't be serious, ciddi olamazsın yani şaka yapıyorsun herhalde anlamında kullanılan bir e, soru kalıbı. Çocuklar, you can't be serious, dalga geçiyor olmalısın yani şaka yapıyor olmalısın anlamında. Internet addict dediğine göre çok fazla kullanıyor olması gerekiyor. Şıklarda bu seçeneği arayacağız. Not at all, neredeyse hiç anlamında. Not at all, neredeyse hiç yani. Çok az kullanıyor, neredeyse hiç kullanmıyor anlamında. Çok az kullanan birinin internet bağımlı olması mümkün değil. At least six hours, at least en az, en azından en az altı saat, en azından altı saat anlamında bu internet bağımlılığı için olabilecek cevaplardan bir tanesi ama check edelim. Only at the should be omitted weekends demiş.
Burada bir basım hatası olmuş galiba. Only at the weekends demesi gerekiyor. Orada bir basım hatası olmuş. Only at the weekends alalım biz. Only at the weekends, sadece hafta sonları. Sadece hafta sonları kullanan birinin internet bağımlısı olma durumu olabilir mi? Olamaz. Twice a week, haftada iki kere. Haftada iki kere kullanan birinin de internet bağımlısı olma durumu söz konusu olmaz. Ama at least six hours. En az altı saat kullanan birinin internet bağımlısı olma ihtimali var. Cevap Bursa. Evet. dokuza geldik. Alice ve Molly arasında bir diyalog var. There's a jazz concert at, uh, at the Paul's Place on Saturday night. Would you like to come with me? I have to be with them demiş. Şimdi Alice Molly'yi bir caz konserine çağırıyor. Benimle gelmek ister misin diyor. Molly bir cevap veriyor. I have to be with them. Onlarla olmak zorundayım. Demek ki burada Molly ne yapıyor? Daveti reddediyor. Peki ne demiş olabilir Molly? That's great, but I will stay home with my sister. I'd love to, but my relatives are coming on Saturday. I'm sorry, but I have to finish my project. No, thanks for the invitation. Şimdi I have to be with them dediğine göre with them, yani onlarla, yani birden fazla kişi olması gerekiyor. Onun için hemen birden fazla kişiden bahseden seçeneklere bakıyoruz. A'da ne diyor? My sister. My sister tek kişi. Geçtik. C'de zaten insandan bahseden bir durum yok. Proje bitiminden bahsediyor. Geçtik. No thanks for the invitation. Hayır, teşekkür ederim. Zaten bir insandan bahseden bir durum yok. Davetiyeyi reddediyor sadece. O zaman cevap nedir? B şıkkı. I'd love to, çok isterdim. But my relatives are coming on Saturday. Cumartesi günü akrabalarım geliyor. Akrabalar birden fazla kişi, yani them dediği yerde cevap Bursa. Devam edelim. on. Evet. Frida, Mary, Emily, Susan ve Olivia arasında geçen bir diyalog var. I'm throwing a barbecue party at my garden on this Sunday. Would you like to join me? Thanks for inviting me, but I can't. I'm too busy on Sunday. I love parties, but my relatives are coming on Sunday. Yes, I'd love to. What time is it? Sorry, I can't make it. I must look after my little brother. Şimdi gene bir invitation, bir davet durumu var. Kimisi accept yani kabul ediyor, kimisi de refuse yani reddediyor. Who accepts the invitation diyor. Accept kabul etmek demiştik. Davetiyeyi kabul eden kim? Frida bir parti yapıyor. Kim davetiyeyi kabul ediyor? Thanks for inviting me, but I can't. Mary reddediyor. I love parties, but my relatives are coming on Sunday. Emily de reddediyor. Akrabalarım geliyor diyor. Yes, I'd love to. What time is it? Evet, çok isterim. What time is it? Saatini sorduğuna göre Susan kabul ediyor demektir. Olivia da reddediyor. Sorry, I can't make it. Üzgünüm, ayarlayamam. I can't make it hani ayarlayamam, yapamam, gelemem anlamında. Cevabımız Susan. Yani A seçeneği. Devam. Evet, burada biraz sıkışık oldu. İki soru pasajla alakalı olduğu için biraz sıkışık oldu. Sally, Sandra, Kira and Lydia are close friends and they have different internet habits. Here are their reasons of using the internet. Sally, I use the internet to practice my French. I never use social media. I spend one hour on the internet in a day demiş. Sandra ne demiş? I think internet is more useful than books or magazines because you can find a lot of information about everything. Kyra, my favorite activity on the internet is spending time on social media. I share my opinions, comment on photos, watch videos demiş. Lydia ne demiş? I think people can find everything in the books, so they can't, they don't need to use the internet. I think I won't use it at my home demiş. Şimdi according to the information above, which of the following is correct demiş. Yukarıdaki bilgilere göre hangisi doğru diyor. Sally is online for less than half an hour in a day. Half an hour yarım saatten az. Less than daha az. Half an hour yarım saatten daha az. Sally yarım saatten daha mı az kullanıyor? Bakıyoruz hemen.
Hmm, I spend one hour on the internet demiş. Hayır, bir saat harcıyor. Dolayısıyla A seçeneği yanlış. Sandra agrees with Lydia's opinions about the internet usage demiş. Sandra ne diyor? Lydia'nın Lydia ile aynı fikirde. Agree with Agree with someone biriyle aynı fikirde olmak demek. Sandra ve Lydia'nın fikirlerine bakalım. Sandra ne diyordu? Ee, internetin kitaplardan daha faydalı olduğunu düşünüyordu. Lydia ne diyordu? I think people can find everything in the books. Hayır, Sandra interneti faydalı görüyor. Lydia kitapları faydalı görüyor. Dolayısıyla bir agree durumu, yani aynı fikirde olma.